Merhabalar, adım Leyla Tosun, Almanya'dan geliyorum. Dişlerimde birçok müdahaleler oldu. Doktorum Hekim Bey, Ercan Bey'di. Buraya çok korkarak geldim. Diş doktorundan genel olarak çok korkuyorum. Ama burada bütün korkumu yendiler. Çok e, sakin bir şekilde her şeyi detaylı anlatarak müdahale ettiler. E, implant yapıldı. Üç implant. İmplantlarımı Fulya Hanım yaptı. Gerçekten hiç acı çekmedim. Yani şişme bile olmadı. Çok güzel, çok hafif eli var. Çok güzel yapıyor. E, geri kalan dişlerim üst kısmına komple sirkonyum yapıldı. Çok memnun kaldım. Yani böyle her detaylını soruyor, nasıl istediğimi, hoşuma gidip gitmediğini, rahatsız eden bir şey varsa direkt müdahale ediyor. Çok güzel yaptı. Yani çok güzel ilgilendiler. Her şeyden çok memnun kaldım. Bugün de en son olarak alt dişlerimde beyazlatma yapıldı. Ondan da çok memnundum. Ağrım sızım fazla olmadı. Yani korkulacak gibi değil. Korkan kişilere buradan sesleniyorum. Aşağı yukarı şöyle bir on üç on dört gün hesap edilmesi gerekiyor buradaki tedaviler için. Yani kısa bir sürede gerçekten çok işlem yapıyorlar. Elinden geleni yapıyorlar ama bir iki hafta kadar e, buraya zaman ayırmanız gerekiyor. Bu kadar. Herkese tavsiye ederim. Eşime de tavsiye ettim. Sıradaki de o.
İnşallah.